Efendim adam, çok af buyurun, modern telakki içerisinde gitmiş kendine göre bir kız bulmuş, 18 yaşında 20 yaşında, açılmış saçılmış ve o kızı da koluna takmış beyefendi, geziyorlar, aslında flört yapıyorlar. Nikah yok, bir şey yok. E bu kim ya, bu kadın, bu kız kim yanında senin? Efendim arkadaşım. E nasıl arkadaş bu? Efendim biz arkadaşız ama kalbimizde hiç kötülük yok, bizim kalbimize bir şey gelmez diyor bu. Şu hale bak. Elinden mesulsün. Nikah olmadan bir Müslüman yabancı, bacısı değil, anası değil, halası değil, teyzesi değil, yabancı kendisine nikah da yok arada, nikah kıyılmamış bir kızın elini tuttuğu an vallahi cehennemlik olur. Mesulsün. Hani kalp temizliği, kalbin imanının tecellisidir. İman nasıl tecelli eder? Haramdan korunursun, iman tecelli eder. Mesela başka türlü mevzuyu anlatmak mümkün değil. Efendim ben nikahlarımız henüz kıyılmadı ama biz nişanlıyız. Nişanlı olmak nikahlı olmak değildir. Nişanlı olmak nikahlı olmak değil. Allah bunu nehyetmiştir. Nikah kıyılmadıkça ister sözlü ister sazlı, ister nişanlı ister ne olursa olsun bir kız ile bir oğlan bir araya vallahi gelemez. Nehyetmiş Rabbimiz. Efendim biz iki samimi arkadaşız, bizim kalbimizde kötülük yok. Bu hocaların amma da kalbi kötü diyor adam. Ya ben kafamdan mı söylüyorum? Ortada ayet-i kerime var. Yani insanı yaratan Allah mı insanı daha çok bilecek, bu serseriler mi ya? İnsanı yaratan Allah'tır. En iyi bilen o, en iyi kanunu koymuş. Yapmayın bunları diyor. Saadetiniz gider, cehenneme gidersiniz diyor. Ortaya bütün mevzular konmuştur. Ve herkes buna göre sorumlu tutulmuş. İmanı oturdu mu mesele kalmıyor.